Berna'yla dışarı çıkacağız. Sınava bir gün kaldı. Bugün Perşembe, Cuma. Çok zor hayat. Of. Ben bir Berna'yı arayayım.
Efendim kanka.
Kanka ne yapıyorsun?
Hiç kahve içiyorum sen.
<laughs>
Ben de sana haber bekliyordum yani. Çıkacaksak çıkabiliriz ama hani kahve içiyorum daha, ben eve gideceğim.
Kanka zaten daha erken ya.
Tam 2 gibi olur, 2-3.
Aynen. İyi hadi öptüm seni, bay bay.
Hadi bay.
Bugün sıcak. Şimdi otobüste Berna ile buluşma. Merhaba Şira.
Federa'ya mı gitsek ya?
Ay ne arada bilmiyorum ki.
Biçlerin insanları ötekileştirme ve burjuvamsı bir şey yapmalarına çok karşıyım. Siz kimsiniz?
Pardon, İngiltere prensiyle mi görüşüyorum? <laughs>
Siz de insanız, biz de insanız. Bu ırkçılığa girer. Bu yaptığınız ırkçılıktır arkadaşlar.
Nokta.
Şimdi profillerine girsek neydi, Black Lives Matter falan yazar. Şerefsizler.
Bulamadım.
<laughs> Pardon. Ben bunu şuraya koysam bir sıkıntı olur mu?
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu iş.
Çağlayan merhabalar. Bir video vardı.
Kanka bedelini ödeyeceksin kanka.
Ne oldu?
Aşk-ı Memnu Beşir'e benzemiyor mu?
Göster.
Ben bunu...
Abi Çağlayan'ın test kitaplarına bakın.
Kral. Yakmak için mi hazırladın?
Evet, Berna'nın boyunda.
Benim boyumda yemin ederim.
Evet arkadaşlar, herkes telefona bakıyor şu an. Buluşmamız bu kadarmış. Anlat kral.
Gittiği için benim 200 liram kalmıştı.
Bu stajyerler ne olacak ya?
Hakkımı aradım. Hakkımı aradım ve paramı aldım sadece.
İçtim sadece.
Ben de içtim.
İçerken
Size yemişin. Afiyet olsun.
Ne bu hırçınlık ne bu kalbi.
Aynen. Ama bence öyleydi.
Ama izlemesin diye bakıyor olabilir hemen.
Ama takip etmiyor beni.
Kız evet girip bakmış ya.
Ben çekme.
YouTuber utangaçlığı.
Kanka gidelim bir gün denize ya.
Tamam ya.
Arkadaşlar ehliyet alıyorum.
Dur bekle.
Kötü yorumlara ben diye. Kötü yorumlara ben.
Bir sürü bir sürü bir sürü fat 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 atıyorsunuz ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Ve bu kötü yorumları siz yazıyorsunuz ya. Benim içim gidiyor arkadaşlar, içim gidiyor. <laughs> Şu an gülmek geldi. Ama neyse.
İçinin gittiğini gösterir.
Ting ting.
Temizleniyoruz.
Ay.
Elim hariç her yere sıktın.
Evet gayfeme geldi. YDT son güne kadar çekeceğim. Ben saat 5'te falan çıkacağım sınavdan.
Oha. Harbi mi?
Benim öğlen sınavım. Sizin sabah.
Doğru, öğlen giriyorsun da.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne İngilizce hakkında bir fikrim var, ne Türkçe. Coğrafya var bir de değil mi? Kaç alırız acaba?
Ben de sağlık okumak istiyorum. Odyometri olur, anestezi olur. Hadi durma.
Hadi durma kutla bu zafer senin.
Yüreğine sağlık.
Güzel çıkıyormuşuz Şira. Bak. Dün çektiğim bir post geziyorum, çok komiyim.
Kendime bakıyorum ama.
Böyle yapıyorum. Kamerada konuşuyorum annemle. Evet anne. Rezil ya. Bu dünyada kimseye boyun eğmeyeceksiniz arkadaşlar.
Ya da tırnağına kendi başını kaşıyacaksın.
Ne?
Yani o kimseye boyun eğmeyeceğinin bir atasözü kanka.
Error.
Siz İzmir'de yaşamak istiyor musunuz hayatınızın kalanında? Hadi.
Evet, yaşamak isterim ben.
Ben de isterim ama Eskişehir'de isterim ben.
Ben istemem. Ben ya İzmir'de bıkmadınız mı?
Ben İzmir'i seviyorum.
Sen İstanbul'da mı yaşamak istiyorsun?
İstanbul'a taşınacağız.
Oo,
Norveç'e taşın.
28 yanlış, 4 doğru mu öyle bir şey
Eğlendim.
yapmazsın ya. Salladın mı? Ne yaptın? Neyse Allah'ım kınamadık ya.
kınamıyoruz. Bak kanka bir gün sonra sınava gireceğiz.
Allah'ım. Şu an çok mutluyuz çünkü sınava daha girmedik.
Annem de hiçbir şey senden önemli değil.
Evet, benimki de öyle diyor. Babam diyor hiçbir şey olmadı, seni tiyatro kursuna yollarız diyor.
Ama bence önemli.
Canım babam.
<laughs> Benimkiler de memur olursun diyor.
Yani mutfakta çalışırsın, ne olacak, yemek yapabilirsin.
Diyor ben de
Aynen.
E tamam.
giderim yani pastacı kursuna, yemek kurslarına.
Annemi ikna et, bir yer açın.
Buradan Yasemin teyzeye sesleniyorum. Yasemin teyzeciğim, natural yaşam.
Natural yaşamı Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Şuraya koyarsın.
Seninle ölüme bile giderim.
Anne.
Senle yer açarım ben.
Uy.
Birlikte makarnalar yapmaya varım, anladın mı?
Bunu karşımda bir saniye.
Birlikte sağlıklı makarnalar yapmaya çok hazırım gerçekten.
Kadrajdan çıktım.
Birbirimize çok şey katabiliriz.
Şöyle bir yer.
Lazanya şeyi.
Çek hadi buranın da
Şu kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilale.
Influencer Ada Yildirim.
Yeah. Neyi influence ediyorum? Ben tanıdıklarımı influence ediyorum. Herkesin reklamını yapıyorum.
Der ki 27 Haziran 2020'deki kıyametten çıkan nadir kişilerden biriyim.
Yani 27 Haziran'da kıyamet mi kopacak?
Canım yanlış bilgi çünkü Dark dizide öyle diyor ama dizi yani.
Dizide öyle diyor.
Dark ben de izliyorum. Hiç öyle bir şey yok.
Dark mı o? Ben bilmiyorum ki.
Evet.
Bana da ver hadi azıcık bari.
Kolpa sıkmış kim yaptıysa bunu.
Kim bu kız?
Şey ya, Tandem. Türk ama.
Kim bu? Hı? Hı? Bu girecekmiş sınava mı?
Ha. Ama 21 yaşında.
320 nereden almış?
TYT, sadece TYT'ye girecek zaten.
320 anlıyorum. Bu dönemde artık üniversite bitirmişsin, diploman varmış, İngilizcen varmış, hiçbir şey işe yaramıyor. O yüzden kendinizi geliştireceksiniz. Üniversite okumasanız bile çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Tabii okuyun artık, diploması olmayan yok da.
Hepimizin önünde bir sürü seçenek var.
Evet. Bak burç yorumunda da demiştin. Sevdiklerime para harcamaktan hiç gocunmam ama çok cimri bir insanım. Sevmediğime de zırnık koklatmam.
<laughs> Avcunu yalarsın.
Zırnık koklatmam.
Çok mutluyum.
Bana saçın rengi çok güzel lan. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Kim yaptırdı? Hadi onun da reklamı. Kim, neresi?
No 11 Stüdyo Konak.
Uygulamanın adı neydi Şira?
Tandem.
Anlatsana biraz.
Güzel bir uygulama. Yabancılarla konuşuyorsunuz. Araplar çok oluyor. Araplar Türkçe öğrenmek istiyor ve siz de onlara Türkçe öğretirken gayet komik arkadaşlıklar kurabiliyorsunuz. Bir sürü Arap arkadaşım var. Ondan sonra Norveç arkadaşım var.
Yaklaş.
Geçen gün bir olay yaşadım, onu anlatacağım. Şimdi bir tane çocuğa yazmam için ne olduğunu bilmiyordum. Ondan sonra hey dedim. Bu da hey dedi. Ondan sonra ben de dedim ki how are you?
Ni hao.
How are you yazdım. Ondan sonra bu da Korece yazdı. Sonra ben dedim ki İngilizce yazdım. Seni anlamıyorum, lütfen İngilizce yaz dedim. Bu da Çince yazdı bu sefer. Bu arada ben bakıyorum Korece mi yazıyor, Çince mi yazıyor diye. Ben de Türkçe dedim ki ben de Türkçe konuşayım o zaman. <laughs> Bu da dedi ki yine Çince Türk müsün yazdı. Ben de evet dedim. İngilizce olarak şey dedi. Türklerin hepsi aptal dedi. Ben de yazdım.
Yerim.
<laughs> Öyle yani, böyle çok yani güzel arkadaşlıklar oluyor genelde.
Vatan nöbet.
Böyle olmuyor yani.
Güzel bir uygulama İngilizcenizi geliştirmeniz için.
Evet. Ve Türkçe de öğretebiliyorsunuz. Çok komik oluyorlar.
Uygulamanın linkini aşağı bırakacağım. Sesli var mı ses konuşma?
Var. Bu uygulama.
Uygulama bu.
Yes. Dil konuşma ve öğrenme. Sonra bunu aç diyorsun. Ana sayfaya giriyorsun. İstediğin kişiyle konuşma başlatıyorsun. Öyle yani.
Merhaba. Nasılsın? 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 Nasıl? Nasıl? Merhaba. Nasılsın?
Nasıl olursa olsun.
Nasılsın? Aa.
Goodbye my lover. Goodbye my friend.
Şira bizi erken terk etti. Şira, seni çok seviyoruz.
Var, yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız
Eve geldim. Gelir gelmez banyo yaptım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Müthiş bir yemek var bugün. Eminim ki siz de bayılarak yiyorsunuzdur. Bamya. Yani tabii ehliyetim daha yok. O yüzden toplu taşıma kullanmak zorundayım. Ama toplu taşıma hani böyle. Yani ben gene gelirken iyiydi, hani mesafe bir şekilde korunuyordu ama mesela şimdi buradan otobüs geçti. Çok dolu haliyle iş çıkış saati, insanlar ne yapsınlar? Tam boyda ya şu an. Boyda olup bakın hemen dönmüş bile. Evet.
Var, yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız.
Deprem olmuş. Ben Trendyol'dan alışveriş yaptım. Şimdi tatile gideceğimiz için bir tane takım aldım, bir tane de elbise almıştım. Ama elbise bedeni bana büyük geldi. Aslında giyilir ama ben pek yakıştırmadım kendime. Takım da aksine çok hoşuma gitti. Biraz sadece eteğinde bolluk var. Ama o da bilmiyorum, beni rahatsız etmedi. Arkası da bu şekilde. Şimdi de beyaz elbisemi giyip geliyorum. Yani şimdi mesela arkası falan çok tatlı, çok hoşuma gitti. Fakat şöyle bir şey var. Mesela bakın şu duruş bile benim hoşuma gitmedi. Şu çok mesela estetik durmuyor bence. Onun dışında kolları çok bol geldi diye düşüyor hemen. Aşağı bakın. Gördünüz. Bunun beli lastikli. Biraz bol geldi. Hoşuma gitmedi. Kıyafet alışverişini online yapmaktan pek hoşlanan biri değilim. Çünkü bedenimi anlayamıyorum. Aslında 40 giydiğim bir şey bakın şu an bol geliyor. Kıyafet esnekliğiyle vesairesiyle alakalı olduğu için zorlanıyorum. Evet, bugün YKS öncesi sınıf buluşması yapacağız sınıf öğretmenimizle. Annem de canım anam beni bırakıyor. <laughs> Bana çok sinirli.
Fırında çörek var.
Evet, fırın.